Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Onur Özkan'la birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat, nasılsın?
Teşekkür ederim abi, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyoruz.
Şimdi şöyle Galatasaray'da biliyorsun ki yani liderlik yarışı, şampiyonluk yarışı devam ediyor. Bir yandan lig, bir yandan Şampiyonlar Ligi ve bir yandan da tabii birkaç haftaya yani e, Türkiye Kupası macerası da başlayacak Galatasaray'da. Ama tabii bunların hepsi bir tarafa, bir tarafta da kadro planlamasıyla alakalı özellikle sezon başında yapılan bazı transferlerden memnun olmaması sebebiyle hem e, hocanın hem tabii taraftarın farklı transfer çalışmaları da var. Bununla başlamak istiyorum. Sonrasında tabii sözleşmelere de geçeceğiz ama ilk olarak özellikle gazetelerde, manşetlerde Solari ismini gördük. E, Pablo Solari, River Plate'in Arjantinli kanat oyuncusu. Şimdi burada aslında pası şöyle atacağım. Yani bir kanat oyuncusunun bu şekilde ciddi anlamda Galatasaray'ın gündemine gelmesi şu an eldeki bazı oyunculardan memnuniyetsizliği gösteriyor mu? Önce bunu soracağım ki Solari River Plate'te sağ önde oynayan bir isim. Bugün Galatasaray'a baktığımızda Tete ve Ziyech gibi oyuncular var. Şimdi bununla başlayalım. Sonrasında diğer pozisyonlara, diğer isimlere geçelim.
Tabii ki Arjantin basının bir iddiası.
Evet.
Bizim medyada da yer aldı, sosyal medyada da yer aldı. Tabii bu soruyu cevaplamamız için dediğin gibi önce Galatasaray'ın ne yapacağını düşünmemiz, onu konuşmamız gerekiyor. Yani ara transfer döneminde mutlaka Galatasaray için hareketli geçecekmiş gibi duruyor. Çünkü sezon başındaki transfer planlamasından çok net bir sonuç alınabildi dersek herhalde hata yapmış oluruz.
Evet.
Burada Galatasaray'ın geçen sezonki yüzdesi yüzde yetmiş beşlerdeyken başarı oranı bu sezon yüzde ellinin altındaymış gibi duruyor şu ana kadar. O anlamda mutlaka birden fazla hamle olacak ama şimdi sağ kanada baktığımız zaman dediğin gibi burada Tete ve Ziyech şu anda ana rotasyonda. Barış Alper Yılmaz da oraya oynayabiliyor.
Evet.
Zaha, Kerem de oraya oynayabiliyor. Yani Galatasaray'ın bolca oyuncusunun olduğu bir bu pozisyondan bahsediyoruz ama tabii ki net bir oyuncusu şu an yok. Hani geçen sezon Rashica'yı direkt oraya yazıyorduk.
Evet.
O çok net bir oyuncuydu. Ama bu sezon geldiğimiz noktada sürekli değişen oyuncular. Yunus Akgün'ün bile oynadığını düşünebiliriz burada.
Evet. Sezon başında oynadı.
Sezon başında Yunus Akgün orada görev yapıyordu. E, dolayısıyla orada evet bir tartışma, oranın net oyuncusunun bir bilinmezliği var şu anda ama Galatasaray'ın elindeki sözleşmeli oyunculardan çıkması da çok kolay bir iş değil. Hani hadi ince olacak işler değil bunlar ara transferde. Mesela ben Tete'nin trans, e, performansını çok da kötü bulmuyorum açıkçası. Dönem dönem iyi oyunları var Tete'nin. Hani geleceğe yönelik bize bir şeyler vaat ediyor Tete. Belli bir potansiyeli var, takım oyununa bir yatkınlığı var. Pas oyununda Galatasaray'ın katkılarını görüyoruz. Karar mekanizmasında problemleri var Tete'nin, bu çok net. Ama mesela sağlam bir Ziyech de ritmini bulduğu zaman o bölgede iyi bir performans gösterebilir.
Ben açıkçası Galatasaray'ın birden fazla hamle yapmasını bekliyorum ara transferde ama bu pozisyonlardan birinin kanat pozisyonu olmasını çok fazla beklemiyorum. Bu ancak bir sakatlık, bir ayrılık olması durumunda gerçekleşebilir ama Galatasaray'ın çok daha öncelikli bölgeleri varmış gibi duruyor şu anda.
Öncelik değil gibi. Evet. Bu arada yani Solari ile alakalı da hani şu bilgiyi verelim. Oyuncu River Plate'te kırk maça çıktı e, iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda ki oranın takvimi biraz daha farklı olduğundan dolayı maç sayısı fazla.
Aynen.
Yani e, ligde yirmi bir, kupada dokuz, Libertadores'te sekiz maç, Kupa Arjantina'da iki maç ve on iki gol on bir asisti var. Aslında skorda üreten bir oyuncu kendisi.
Yani bu rakamlara bakarsak, River Plate'te de oynadığını düşünürsek yani bu oyuncuyu buralara getirebilmek çok mümkün gözükmüyor açıkçası ekonomik anlamda da.
Tabii sürekli oynayan bir isim. Çok kolay değil. Evet. iki bin bir doğumlu bir oyuncu, yirmi iki yaşında henüz.
Yani çok zor gözüküyor böyle bir transferi bitirebilmek.
Çok kolay bir transfer değil. Evet, bu arada şöyle bir detay da var abi haberde. Premier Lig'den Crystal Palace ve Serie A'dan Udinese'nin de genç oyuncuyu takip ettiği ve teklifte bulunacağı da söyleniyor.
Bu rakamlarla bir de River Plate çıkışlı olması.
Evet. Kesinlikle.
Yani bazı takımlar vardır mesela River Plate, Porto, Benfica, Lisbon, Ajax.
Arjantinli olması. Benfica. Evet. Evet.
Şimdi bu takımlardan çıktığınız zaman değeriniz daha da artıyor. E çünkü bu kulüplerin pazarladığı oyuncuların performansı ortada. Yani bu verilerle çok zor bir transfermiş gibi duruyor.
Evet, kolay değil. Ee, onun dışında tabii aslında abi senin de söylediğin bir şey vardı az önce. Ee, şimdi kanat transferi tabii elbette yapılabilir ama öncelik olarak Galatasaray'ın bugününe baktığımızda e, özellikle sol bekte ve orta sahada hani bazı eksiklikler olduğunu görüyoruz. Eksik diyorum ama yine aslında e, nicelik açısından çok bir eksik yok bence. Ama nitelik olarak baktığımızda oyuncuların bir hani net bir performans verememe durumu söz konusu.
Aynen.
Şimdi e, Cucurella ismi yine basında yani ismi çıktı ki bu da yine ilk olarak sanırım dış basın kaynaklıydı. E, oyuncu ya çok değerli bir oyuncu, piyasa değeri de yüksek bir isim ama hani Galatasaray hep bizi alıştırdı ya o piyasa değeri yüksek oyuncuları bir anda bir şekilde o formülünü bulup işte kiralama belki, belki satın alma opsiyonunu. Bu şekilde bir transfer gündemde. Burada da tabii Angelino'nun hani Angelino'dan hocanın memnun olmaması birinci sebep. İkinci sebep de Angelino'nun bu e, çok az sayıda kalan o e, hani bonservisine opsiyonunu alma konusu var. Ya bunu da artık kullanmayıp yeni bir sol beke doğru gidecek gibi gözüküyor Galatasaray.
Tabii burada net bir karar alınmış değil henüz. Burada dediğin gibi opsiyonun süresi daha var henüz. Tam dolmadı ama az bir süre kalmış Galatasaray açısından gözüken bu.
Evet. Evet. Evet.
Ee, yani performansa da baktığımız zaman bir ayrılık sürpriz olmaz herhalde kimse için.
Evet.
Ama bu ha deyince olabilecek işler değil bunlar. Yani sonuçta Leipzig kulübü Angelino'suz bir planlama yapmış, sezon planlaması. Siz bu oyuncuyu gönderemezsiniz kolay kolay. Yani gönderebilmeniz için şu gerekiyor. Mutlaka sezon sonuna kadarki mali yükümlülüklerinizi yerine getirmeniz gerekiyor. Bu da Galatasaray için bir külfettir. Siz elinizdeki gönderdiğiniz sol beki maaşını ödeyeceksiniz. Belki kulübe o kiralama bedelini ödeyeceksiniz, taksitlerini. Bir de yeni bir sol beke para ödeyeceksiniz. Bunlar kolay işler değil ekonomik anlamda yönetilmesi. Ama Galatasaray'ın bir sol bek arayışlarının olduğunu biz de duyuyoruz.
Marc Cucurella ismi tabii ki yüksek bir profil.
Evet.
Cucurella ismi. Yani çok yüksek rakamlarla Chelsea'ye gelmişti. Brighton'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben tam yanılabilirim.
Evet, ya Premier Lig'deydi abi ama ben de şu an tam hatırlayamadım takımını.
Ee, yani Chelsea'de de oynayan oynayan bir oyuncu Chelsea'de.
Çok yüksek bir bonservis ödendi bu arada. Evet.
Barcelona çıkışlı bir oyuncu bu arada onu söyleyeyim. La Masia çıkışlı bir oyuncu, onu net biliyorum. Barcelona altyapısına tutunamayıp daha sonra İngiltere'ye giden oyunculardan biri. Gerard Pique gibi mesela, o da aynı şekildeydi. La Masia'dan çok sayıda oyuncu bu şekilde Avrupa'ya gidebiliyor. Değerli bir oyuncu ve hani ben böyle bir ihtimali çok gerçekçi bulmuyorum açıkçası Galatasaray açısından. Ama e, tabii ki yönetimi mutlaka eğer orada Angelino ayrılığı olursa çok daha net bir sol bek oyuncusu almak isteyeceğini düşünebiliriz. Bu Cucurella olur mu? Zor. Çok zor yani. Bu oyuncu kiralamak, maaşını ödemek, karşılamak, oyuncunun burayı tercih etmesi çok mümkün gözükmüyor şu anda yaşı itibariyle de.
Evet.
Ama Galatasaray'ın bir sol bek gündemi sanki olacakmış gibi duruyor.
Yani Cucurella tarzı değildi abi. Belki biraz daha hani o Sacha Boey gibi bir transfer işte düşük maliyetli. Belki Fransa Ligi'nden, evet evet Fransa Ligi'nden veya az önce de konuştuk ya mesela Arjantin Ligi'nden, yani Güney Amerika'dan herhangi bir yerden bu tarz bir transfer belki hani e, bir Sacha Boey etkisi yaratabilir diye düşünüyorum.
Scout transferi olabilir. Bence olması lazım böyle bir transferin.
Evet.
Çünkü Galatasaray bu sezon scouting'i çok unuttu diye düşünüyorum. Hep böyle isimli oyunculara, kariyerli oyunculara gitti Galatasaray yönetimi.
Evet. Direkt olarak yıldız isim.
Bu da bir tercihtir ama mutlaka scouting sisteminin de çalışması gerekiyor. Sacha Boey tarzında, hatta Victor Nelsson tarzında oyuncuların mutlaka kazandırılması lazım ki ileride Galatasaray'a bir ekonomik kazanç sağlayabilsinler.
Evet.
Bu sezon Galatasaray'ın aldığı oyunculardan kaç tanesinin ileride Tete dışında bir geri dönüşü olabilir ekonomik anlamda?
Çok zor.
Çok zor. E, dolayısıyla bunun da yönetilmesi gerekiyor bir yandan. Hani o yüzden de Cucurella tarzı bir oyuncudansa dediğin gibi Arjantin'den, Fransa'dan, Portekiz'den Marcao tarzında mesela bir scouting transferi çok daha mantıklı olur.
Bu arada yani Fransa demişken abi mesela Sacha Boey Fransa Ligi, Lionel Carole hani başarısız gibi gözüküyor ama yani alındığı fiyat ortada. O dönem oynadı.
Fiyat performans olarak ben kötü bulmam Lionel Carol'u.
Sonrasında evet sonrasında zarar da etmedi Galatasaray elden çıkarırken.
Etmedi, evet.
Hani belki biraz daha eskiye gidersek işte Mondragon yine Fransa'da. Hani Galatasaray'ın da o Fransa bağlantısı fena değil ve oradan bence birkaç isim çıkabilir diye düşünüyorum.
Metz'ten gelmişti, evet. Fransa'dan düşük maliyetli oyuncu bulmanız eğer iyi bir araştırma, iyi bir scouting yaparsanız mümkün.
Evet. İkinci ligden özellikle.
Mümkün, alabilirsiniz, bulabilirsiniz. Bunlar yapılabilecek işler ama burada tabii ki önemli olan yönetimin böyle bir planlama yapmak, yapması.
Evet, bir de tabii yani işin Angelino boyutu var. Şimdi Angelino'dan çıkamazsanız eğer zaten bir sol bek transferi de sanırım olmayacak gibi.
Tabii altı buçuk milyon euroluk yaklaşık bir opsiyonu var. Ya açıkçası ben bu karara da e, saygı duyarım. Çünkü oyuncunun potansiyeli ortada.
Evet.
Hani sabredilebilir belki. Çünkü Angelino mesela Ndombele gibi değil.
Evet, bazı oyuncular kadar hani yok diyemeyiz oyuncu.
Diyem. Yani oyuncu kafa olarak bir şeyleri bitirmiş bir oyuncu değil.
Evet.
Performansını veremiyor şu anda ama sistemsel problemler de var. Sırf Angelino kaynaklı değil bu sorunlar.
Evet. Sol iç orta saha gibi.
Galatasaray'ın oynadığı oyun, oraya yaptığı yardımlar, önündeki oyuncuyla iletişimi, uyumu.
Evet. Sürekli değişmesi.
Yani bunlar da etken. Dolayısıyla Okan Hoca derse ki ben Angelino'ya sabredeceğim, bence buna da saygı duymamız gerekir.
Evet, yani sabredilmeyecek kalitede bir oyuncu kesinlikle değil.
Değil, değil. Yaşı itibariyle de aynen.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum abi değerli yorumlarını ve aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyoruz. Onlar da her zaman olduğu gibi yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmında da yine Galatasaray'ın devre arası transferiyle alakalı, transfer dönemiyle alakalı kendi düşüncelerini yazabilirler. Bunları da biz ilerleyen yayınlarda tekrardan değerlendiriyor olacağız. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.